Evet.
Ah ah.
Evet Berdan abicim.
Geceler sensiz sensiz.
Beklenilen gün geldi artık. Dominik yolcusu kalmasın diyoruz.
Neredeyim ben?
Düşünceli gördük sizi bayağı bir.
Havalimanındayız. Ve
Burası neresi?
Ben niye buradayım?
şu an
Ben niye buradayım?
Ben buraya nasıl çıktım?
şu an sanki sanki Dominik'te adaya gittikten sonraki yalnızlığınızı bize sergiliyormuş gibisiniz.
Adapte olmaya başlıyorsunuz şu an. Ve
Mustafa abi istiyorum. Topaloğlu nerede? Onunla gitmeliydim aslında. Neredeyim bilmiyorum. Biliyorum. Geldim gidiyorum.
Hani şu soru hep sorulur ya ada, adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç şey biri Mustafa Topaloğlu mu?
Dünyaya geldik gidiyoruz. Tabii Adana'ya gidek mi?
Diğer, diğer,
Biri kesin Mustafa abi canım.
diğer ikisi.
Diğer ikisi
Tight koyar mısınız efendim? Tight olur mu?
fight da koyarım başka şeyler de koyarım.
Şimdi benim merak ettiğim şey var. Valizde kaç tane tayt var diye.
Ya da var mı?
Evet. Ben işte sütyen koydum. Ondan sonra tövbe estağfirullah ya Rabbim ya Resulullah. Ondan sonra gece jartiyerleri koydum.
Sabahlık.
Sabahlık, mabahlık. Dominik'te öyle şey yapacağım yani öyle. Ya abi rahatsız mısınız nesiniz anlamıyorum ki de. Ya bu tight meselesi bu bitmedi bu tight'in. Şimdi bunlar da yapıştırılır gündem olur. Tight koydum niye koymayayım yani? Tight sponsorumuz da var zaten. Bir sürü tight getirdiler. Bavula 3-4 tane ben kendim getirdim 2 tane koydum. Onlar da bana getirmişler. Short tight, uzun tight.
Aslında e, bu dezavantaj gibi görünen bir şey sizin için büyük bir avantaja çevrilip reklamen anlaşma bile yaptınız bununla ilgili.
Üst tişört.
Hani tight sponsorunuz bile var ya.
Evet. Tight sponsoru benim değil. O Acun abilerin. Yani programın sponsoru. Bana da getirdiler. Onu demek istedim. Ama bu tabii ki bu takım söylentiler sonra paraya dönebiliyor. Yani inşallah döner Berdan Taytini taytları ama şimdi Berdan Taytini diye de tayt yapsak hiç kimse giymez. Bir de öyle de bir durum var.
Peki mesela çok böyle sıkıcı noktalara falan geldiğini düşünüyor musunuz bu tight muhabbetlerinin sizinle ilgili?
Yo gülüyorum ya. Valla ben ağam bizimle eğlenir var ya. Hani diyor ya ağam kovir misin? Diyor kovmiram. Şener Şen'le şeyin İlyas Salman diyaloğu. Sonra diyor ya ağam bizimle eğlenir. Şimdi onlar geçmiyorum ama ben de onlarla kafa buluyorum. Yani gülüyorum yani. Anlıyor musun? Yani eğleniyorum. Dolayısıyla ben hakaret boyutuna varmadığı sürece kendimi biliyorum. Anladın mı? Ben bir erkeğim çünkü. Anlıyor musun?
Evet.
Yani ben kadın değilim. Erkeğim. Benim giyebileceğim şeyler var. Giymeyeceğim şeyler var. Spor yaparken giyeceklerim var. Denize girerken giyeceklerim var. O zaman montla ben yatağa yatayım. Hiçbir şey çıkarmayayım. Üstümde montla yatıyor kardeşim. Yani şu mesele. Kendime güvenim var. Kendimi biliyorum ben. O yüzden affedersin bana deseler ki ne deseler desinler.
Ben bildikten sonra ben de kafa yapıyorum yani gülüyorum.
Siz, siz ne kadar müsaade ediyorsanız o kadar konuşuluyor bu arada.
Benim için sıkıntı yok. Konuşmak istiyor, istiyorlar. Ko- İstiyorlarsa konuşsunlar. Ben ne yapayım onlarla mı uğraşacağım yani?
Ama ama şimdi artık tight konuşulmayacak aslında.
Evet,
Ha.
Survivor konuşulacak.
Aynen. Ne gibi stratejiler
Konuşulacak. Nasıl haz- nasıl
Survivor.
planlıyorsun?
Evet nasıl hazırlandınız?
hazırlandınız?
Neler hissediyorsunuz? Gerçekten hani yorucu bir tempo sizi bekliyor.
Or şu an artık son gidişiniz. En son ne yediniz? Giderken son olarak ne yiyeceksiniz yemek?
Hiçbir hazırlık yapmadım. Hayatımda hep zaten koşu var, spor. Ee, geçmişte kilo aldım, 110 kilo oldum. Zayıflamak istedim. Koşuyorum ama öküz gibi yiyorum. Koşuyorum yiyorum. Son iki sene yemeyeceğim dedim. Koşmaya, spora devam ettim. Yani ben deli gibi zaten Survivor'da göreceksiniz. Yani benim bacaklar macaklar şunlar bir futbolcuda yoktur belki yani. Ben öyle söyleyeyim sana. Çünkü 20 senedir koşuyorum ben yani.
Altyapımız var.
Ee, spinning, koşu hepsini yapıyorum. Dolayısıyla gelmeden öküz gibi yemek yedim, abandım. İçli köfteler, annemin yaptığı yemekler, kız kardeşim tırşık, içli köfte her şeyi yedim abi. Şimdi içeriye gireceğim. Bir kilo da baklava gömeceğim. Uçakta yemeye devam edeceğim. İndiğim zaman ne zaman ada başladı o zaman bitti.
Fenalaşmayın Berdan Bey içeride öyle baklavaları gömerken.
Yok.
Haftadan hastane koymuyorsun.
Bir haftalık depo yapacağım bugün.
Stok yapıp geliyoruz.
Bir hafta bana yemek vermeseler de sıkıntı yok. Zaten Instagram'a koydum bak. Ondan sonra zaten bir yarış kazanırım herhalde yani.
Peki yarış ya
Kazanır mıyım? İnanıyorum.
Kazanırsınız ya.
mutlaka
Kazanırım diye düşünüyorum.
Aynen.
birden fazla daha fazla kazanacağınıza inanıyorum. İddialı olduğunuzu düşündüğünüz parkur veya oyun var mıdır? Zeka veya kondisyon olarak. Hangi tarafta daha ağır basarsınız?
Bilmiyorum. Yani önüme çıkacak şeye bağlı. Önüme çıkan şey ama şunu söyleyeyim pratik zekalı bir adamımdır.
Geçmiş Survivor'ları izlediğimizde hep böyle atışları iyi olan yarışmacılar dahi.
Ya şu puzzle muzzle işleri biraz sıkıntılı da. Ama ben pratik zekalı adamım. Ama etrafımda da hep pratik zeka. Yani iş, güç, şu bu. Yüzmem zaten sıkıntı yok. Yüzmede denize atlama, gir çık, pirana mirana.
El ayarınız nasıldır?
No problem. El arayam fenadır vallahi.
Atışlar. <laughs> Atışlarda çok önemli bu.
Fena. Ya arkadaşlar vallahi billahi ben de bilmiyorum. Yani işte geldim gidiyorum vallahi bilmiyorum. Ha, İyi olacağını düşünüyorum ama bana bir sakinlik gelecek. Stres yok, telefonlar yok.
Son bir şey sor benimki.
Bir şey soracağım.
Bu benimki ondan sonra sana bırakıyorum.
Yani bir yemek için de bir aç kalmak için de kendimizi mahvedecek bir durumumuz yok ya. Ya bir aç kalmak için şerefimizi, haysiyetimizi mi e, şey yapacağız?
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, korkularınız nelerdir? Var mıdır korkularınız? Bir de ne olursa yarışmadan çekilirsiniz.
Yani ayağım sakatlanırsa, bir yerime bir şey olursa yarışmadan çekilirim. Onun dışında yarışmadan hiçbir korkum yok. Hiç kimseden de korkum yok. Herkesten de yaşça büyüğüm. Saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde yarışmayı sürdüreceğimizi düşünüyorum. Onlara da destek olacağımı düşünüyorum.
Peki abi ilerleyen süreçte açlık ağır bastığında bir ödül yarışmasında şu ödül karşıma çıksın diyeceğim bir şey var mı abi?
Tabii.
Yemeği sevmiyor.
Ne?
Var. Ben patates için yarışmam. Yani öyle küçücük Ba- bana yöresel yemek, kebabım var.
Et mi olacak abi?
Tırşık, tırşık olacak size.
Tırşık,
Dominik'te yapabilirlerse
Gerçekten bir ödül yemeğinde tırşık isteyecek misiniz?
dolma. Keşke. Vallahi isteyeceğim. Bak Acun abi bir ödül yemeğinde bana versin.
İmkan varsa.
Söz size. Bana tek değil. Ondan rica edeceğim. Bir ödül yemeğinde.
Herkese istediğini versin.
Bana ve bütün herkese tırşık malzemesi getirin ben
Aha tırşık.
ben yapacağım.
yapacağım diye.
Ah.
Tamam mı?
Peki abi.
O zaman inşallah o günü görelim diyelim.
Peki biraz da biraz da çok kısa da mesela aile özlemi olacak mı?
Demeyelim.
Ev çıkarken onlar neler söyledi?
Olacak. Ya çıkarken beni ağlattılar.
Nasıl duygular yaşandı?
Ben ağlamayacaktım. Ya işte ağlamayacağım ağlamayacağım hani yapmayın etmeyin diyorum. Onlar ağlıyor ben ağlıyorum. Sanki ben nereye gidiyorum yani? Ya hapishaneye gitmiyoruz arkadaşlar. Bir yarışma programına gidiyoruz yani biz bugün. Ben şöyle düşünüyorum. Ben şu anda bir dizi setine gidiyorum. Tamam mı? Dizi çekiyorum.
Evet.
Dizi çekeceğim için de sette olacağım. Ee, ondan sonra çocuklarım için, kendi geleceğimiz için bir kazanç sağlayacağız. Ve o kazancımızla birlikte işimizi bitirip buraya döneceğiz. Dolayısıyla özlem tabii ki olacak. Ama böyle her şeye de ağlayacak kadar sulu gözlü bir adam değilim. Özlediğimde de kimseyi ağlayacağımı zannetmiyorum. Yani
İlk mesele haklar oluyor ya. Arama hakkı, mesaj hakkı.
ya böyle bir de her şeye ağlıyorlar ya onlara da uyuz oluyorum böyle. He oturuyor her şeye. Yani bir şey oluyor ağlama bu kadar da olmaz ki kardeşim yani.
İki hafta sonra Berdan abi alıyor.
Her şeye ağlamayacaksın. İşi bileceksin. Şu anda biz ağlıyoruz. Biz niye oraya gidiyoruz abi? Herkes bunu biliyor mu? Neden oraya gidiyorsunuz? Önce neden gittiklerini çözdükleri zaman orada kimse ağlamaz.
Geride bıraktıklarınız için gidiyorsunuz efendim.
Hepimiz kendimiz için ve bir şeyler yapmak için gidiyoruz. Herkes burada böyle. Ama ben birazcık gerçekten o macera, merak konusu bende olduğu için Acun abiyle de oturup konuştuğumuzda en son aynı şekilde onun da yapımcılığına ve televizyon kafasına çok güvendiğim için iyi olacağını düşündüğüm için de gidiyorum.
Benim uçağım var ya. Peki. Biz de sana el sallıyoruz abi o zaman.
Evet o zaman Survivor'ı bir cümleyle tanımlarsan, Survivor'ı bir cümleyle, tek cümleyle.
Çok teşekkür ederim. Ben de size el sallıyorum. Survivor'ı evet. Survivor.
Sloganınız abi.
Neydi benim sloganım?
Abi
Yeni bir slogan olsun şu an.
Bak Survivor Sir Mardini ile bak Sir Mardini ve Survivor. Sir Survivor'ı at. Survivor için tek cümle Sir Mardini.
Sir Mardini.
bir hashtag açarlar mı abi? Tight'lılar kazanacak diye.
Tight'lılar mı?
Kazanacak.
Diye hashtag.
Hashtag.
Tight'lılar. Sana bir tight göndereceğim ben.
Olur abi.
Bence de abi. Sen giyersin.
Sponsor.
Hak etti abi bunu.
Artık benim de tay sponsorum var.
Hak etti.
Ne olacak spor yaparken giy fena.
Oldu.
Çok iyi terletiyorsun yani anladın mı?
Yürü abi. Teşekkürler abi çok sağ ol.